Maalesef toplumda çok sık karşılaştığımız bir sorun. Önlenebilir faktörler var, önlenemez faktörler. Mümkün olduğunca tercih etmemekle birlikte kemik döndürme ameliyatları e, düzenleyici tedavi edilmesi gerekmekte. Kişinin günlük hayatındaki aktiviteleri ve kilo durumu halk arasında bilindiğinin aksine e, bir birikimden ziyade eklem yüzünde koruyucu kıkırdak tabakanın, şuradaki gibi olması gereken kıkırdak tabakanın buradaki gibi aşınması ve kemiğin birbirini mekanik olarak tahriş eder hale gelmesinden kaynaklanıyor. Diz kireçlemesi e, eklem yüzündeki kıkırdağın zayıflayarak ya da aşınarak yerine istemediğimiz osteofit dediğimiz istenmeyen e, kemiklerin oluşumuyla mekanik olarak tahriş olması ve ağrı, ağrıyla kendini gösteren e, yürüme bozukluklarına yol açması. Kireçlemenin kireçlemeye yol açan faktörler önlenebilir, bir kısmı önlenebilir, bir kısmı önlenemez faktörler. Genetik yatkınlığı olanlarda maalesef e, sıklıkla ailesinde olanlarda kireçlemeyi daha erken yaşlarda görebiliyoruz. Bu önlenemeyen faktör. Fakat önlenebilir faktörler içerisinde e, bilhassa aşırı kilo alımı bir faktör. E, aşırı kullanım, bilhassa bizim kültürümüzde bayanlarda günlük işlerde dizi yere koyarak ev işi yapma, e, yıpratıcı ve kireçlemeyi hızlandırıcı bir faktör. Yine tedavi edilmemiş klinik rahatsızlığa yol açan menüsküs yırtıkları, e, bunlar da kireçlenmeye yol açan faktörler. Özellikle hani sedanter bir yaşam ve aşırı kilo kireçlemeyi hızlandırıcı faktörler. Bunlar önlenebilir faktörler. Günlük belli aktivitelerle aşırı kilodan kaçınaraktan e, kireçlemenin önüne geçilebilir. Yani menüsküs yırtıklarını biz e, stabil ve instabil diye e, ayırıyoruz. Yani bazı menüsküs yırtıkları küçük olur. M R'da mesela yırtığı görürüz ama kişi de klinik rahatsızlık yapmazsa, yani mesela şişkinlik, ağrı, kilitlenme, boşluk hissi, takılma gibi şikayetlere yol açmazsa dizi güçlendirmek suretiyle takip ve medikal tedavi yeterli olabilir. Ama klinik rahatsızlığa yol açıyorsa, dönem dönem mesela kişi e, hocam ben bir dönem rahattım ama işte ufak bir ters bir harekette dizime ağrı giriyor, şişkinlik yapıyor. İşte ilaç kullanayım bir süre geçiyor sonra tekrar başlıyor diyorsa bu kişinin mutlaka cerrahi geçirmesi gerekir menisküsten dolayı. Aksi halde tekrarlayan dizdeki şişlikler, ağrılar dizimizde erken kireçlemeye zemin hazırlar. Kireçlemeyi önleyici e, tedaviler içerisinde e, hani az önce bahsettiğimiz e, kilo düzenlemesi, aktivite düzenlemesi gibi şeylerin dışında dışında e, bizim modifiye edici de ilaçlar dediğimiz bazı doğal ilaçlar, glukozamin grubu ilaçlar başta olmak üzere, e, yine doğal şeylerden zerdeçal tüketimi e, kireçlemeyi önlemede faydalı olduğu tespit edilen şeylerden.
E, vizkosüplementasyon dediğimiz eklem içine yapılan sıvı kıvamını düzenleyici, artırıcı sıvı iğneler diye halk arasında bilinen hyaluronik asit grubu iğneler. Ee, yine P R P dediğimiz kişinin kendi kanından alınıp da işlemden geçtikten sonra dize yapılması, e, göbek yağından alınan kök hücrenin yapılması, bunlar kireçlemeyi önlemede e, elimizdeki önemli silahlardan. Özellikle kilolu kişilerde makaslama hareketiyle birlikte menisküs yırtığı varsa kişide ayak yerdeyken gövdeyi döndürmekle birlikte yırtığın miktarı artıyor. Menisküsümüzün görevi, en önemli görevlerinden birisi vücudun ağırlığındaki dengeyi sağlayarak dengeli bir şekilde yükü aşağıya aktarması. Biz mesela menisküsümüz o görevi yapamıyorsa yeterince, yırtıktan ya da işte inceldiğinden dolayı yeterince onu yapamıyorsa o kısma binen yük artacağından dolayı kireçlemeyi hızlandırır. Bir de bunun üzerine kiloyu düşünürsek, kilo da varsa hem yırtık hem kilo ikisi beraber olursa e, hızlı bir şekilde kireçlemeyi artıracaktır. Genç hastalarımızda bazen mesela eklem daralması oluyor. Eklem daralması olduğu zaman kemik döndürme ameliyatları, yüksek tibial osteotomi dediğimiz proteze gidişi geciktirmektedir ya da önleyebilmektedir. Bu arada mesela halk arasında bilinen bir e, yanlış var. Bazen hastalar mesela bize gelip hocam şunu kullansam diyorlar ki dizindeki kireçlemeyi dağıtır. Kireçleme dağıtılacak bir şey değil. Eklem yüzündeki e, koruyucu kıkırdak tabakanın aşınarak görevini görememesi, e, mekanik olarak tahrişe ve ağrıya yol açması, aynı zamanda istemediğimiz osteofit dediğimiz kemik oluşumlarıyla kendini gösteriyor. Dolayısıyla biz e, kullanacağımız herhangi bir ilaç ya da enjeksiyon kireçlemeyi dağıtamaz. Klinik şikayetler varsa mutlaka vakitlice e, bir hekime başvurup ihtiyaç durumunda artroskopi ile kapalı ameliyatla tedavi edilmesi gerekmektedir. Çünkü menisküsümüz dediğim gibi e, gelen yükü şok absorpsiyon yapıp alt kısımlara dengeli dağıtmayı sağlıyor. Bu görevini yapamadığında kireçlenme kaçınılmazdır. Bir dize yansıyacağından e, kireçleme sürecini hızlandıracaktır. Dolayısıyla dizin güçlü tutulması